Merhaba, bugün kettlebell çalışmaya yeni başlayan kişiler ne yapsın, nereden başlasın bunu konuşacağız. Özellikle yeni başlayan kişiler için benim ilk tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle mobilite çalışmasıdır. Her antrenmanın önünde mutlaka düzenli şekilde mobilite çalışmasını yapmanız lazım. Ayak bileği, kalça, torakal bölge ve omuz mobilitesi. Bununla ilgili bir mobilite oynatma serim var. Bunu aşağıya ekleyeceğim. Oradan dikkatlice bakarsınız. Neden her antrenman öncesinde mutlaka mobilite çalışıyoruz? Bunu birazcık açıklamaya çalışayım. Bu antrenmanlarda çok fazla mobiliteye ihtiyaç duyulur. Siz yeni başladığınızda zaten eklem mobiliteniz oldukça düşük olacaktır. Yani biz şunu biliyoruz ki birçok insan, özellikle otuz yaşını geçmiş birçok insan yere çömelmekte bile zorlanıyor. Bunun en büyük sebebi ayak bileği mobilitesi eksikliği ve kalça mobilitesi eksikliğidir. Şimdi eğer başüstü çalışmalar yapacaksak, ki siz kettlebell çalışıyorsanız ileride mutlaka başüstü çalışmalara geçeceksiniz. Snatch'ler, overhead squat'lar, bench press'ler gibi. Bu çalışmalarda omuz mobilitesi, torakal bölge mobilitesi, kalça mobilitesi ve ayak bileği mobilitesi çok önemli olacak. Bunları da bir anda geliştirmek mümkün değil. Hepsi zaman alan, bir süreç isteyen durumlar. Yani bir anda ayak bileğinizin mobilitesi en üst seviyeye varmıyor veya kalçanızın mobilitesi en üst seviyeye varmıyor. Bu sebepten ötürü hemen antrenmanlara başlar başlamaz antrenmanın öncesinde on dakika kadar hareketli olması gereken her eklem için mobilite çalışması planlarsanız çok kısa sürede hem mobiliteniz, eklem hareketliliğiniz artacak hem de hareket performansınız çok daha iyiye gidecek. O yüzden yeni başlayanlar mutlaka antrenman öncesinde on dakika mobilite çalışarak işe başlayacaklar. Şimdi hangi egzersizleri seçeceksiniz onu konuşalım. Burada size üç tane çok kritik ve ilerisi için size destek olacak egzersiz önereceğim. Ve bunların adım adım neden yapılacağını, ne işe yaradığını ve hangi amaçla mutlaka programınızda olması gerektiğinden bahsedeceğim. En sonda da kaçar set, kaçar tekrar çalışmanız gerektiği üzerine kısa bir bilgi vereceğim. Birinci egzersiz elbette ki kettlebell swing. Hem iki elle yapılan swing hem tek elle yapılan swing. Neden?
Birincisi, üzerine kuracağınız clean, snatch, jerk gibi birçok hareket kalça patlayıcılığına, patlayıcı güce ihtiyaç duyar. Swing temel olarak size kalça patlayıcılığınızı geliştirmenizi, bu süreçte sallantı hareketini, bu süreçte karın kaslarınızı aktif şekilde kullanabilmeyi, kalçanızı, alt vücudunuzu geliştirecek ve ilerideki yüksek tempolu hareketler için kondisyonunuzu bir miktar arttıracak. Eğer swing'i bilmiyorsanız doğru şekilde clean egzersizi yapamazsınız. Eğer swing'i bilmiyorsanız doğru şekilde snatch egzersizi yapamazsınız. Eğer swing'i bilmiyorsanız iki elle kettlebell kullanmak için başüstü hareketlerde çok zayıf olursunuz. O yüzden yeni başlayan herkesin mutlaka swing hareketini çok iyi öğrenmesi, ustalaşması, bu hareketle birlikte kalça, arka bacak patlayıcılığını geliştirmesi, karın kasının kullanıldığını seviyeleri öğrenmesi, yani swing sırasında, sallantı sırasında karnımızı nasıl stabil edeceğiz bunu öğrenmesi mutlaka çok gerekli. Ayrıca kavrama kuvvetinizi geliştirip ilerisi için sizi hazırlayacak. Birinci hareket swing. Mutlaka öğrenilmesi gereken ikinci hareket ise Turkish Get Up. Ben kısaca Get Up diyeceğim. Bu hareket inanılmaz derecede faydalıdır. Sizin için ne işe yarayacak? bir. Öncelikle ileride yapacağınız snatch gibi, jerk gibi hareketler için omuz kuvveti, omuz stabilizasyonunu en iyi seviyede arttıracak. Yani baş üstüne kaldırdığınızda omzunuz stabil şekilde olacak ki bir sakatlanma olmasın. iki. Get up sırasında mutlaka omzunuzu çok farklı açılarda kullanırsınız. Bu omuz çevresindeki bütün kasların, göğüs, omuz, iç kaslar, sırt, kanat kası gibi birçok kasın birlikte çalışmasını size öğretecek. Aynı zamanda değişik açılarda yük altında omzunuzun mobilitesini arttıracaksınız. Bu omuz mobilitesi ve stabilitesi kettlebell çalışmaları için çok önemlidir. üç. Get up sırasında mutlaka ve mutlaka siz istemeseniz bile karın kaslarınız her şekilde maksimum derecede aktif olur. Oblikler, transvers, abdominaller, bütün karın bölgesini çevreleyen kaslar son derece aktif şekilde çalışır. Yani alt vücudun üstünde torsonuzu en iyi şekilde stabil edebilmenizi sağlar. Karın bölgenizi iyi şekilde güçlendirir.
Bir diğer faydası hareket sırasında kalça mobiliteniz doğal olarak artar. Bir diğer faydası kalkış sırasında çok iyi bir kalça itişi, bacak kuvveti kullanırsınız. Bu sayede bacaklarınız da bir miktar kullanır. Ünlü fizyoterapist Gray Cook'un bu Turkish Get Up'la ilgili çok yaygın bilinen bir sözü var. Turkish Get Up ağırlıkla yapılan yoga gibidir. Bütün vücudunuzu esnetir, mobilitesini arttırır, aynı zamanda bütün vücudunuza kuvvet kazandırır. Ama özellikle omuz stabilitesi ve omuz mobilitesi için müthiş bir egzersizdir. Birçok kişi şu anda tam olarak kolunu yukarıya kaldıramıyor. İki kolunu kaldır dediğimizde belinde kocaman bir arç oluşuyor. Bu sebepten ötürü başüstü egzersizlerde çok verimsiz oluyorlar. Özellikle snatch ve jerk gibi egzersizleri yapmaları çok mümkün değil. Siz büyük omuzlar, kollar, sırt istiyorsanız mutlaka snatch ve jerk gibi egzersizleri zaman içerisinde kullanacaksınız. Get Up, Turkish Get Up sizi temel şekilde bu hareketlere hazırlayacak, bütün bedeninizi baştan aşağı hem güçlendirecek hem esnetecek çok kritik bir harekettir. Yeni başlayanlar için çok önemli üçüncü hareket ise hepimizin aslında bildiği ama çok az uyguladığı goblet tutuşla yapılan squat'tır. Yani kettlebell'i şöyle boynuz kısımlarından güzelce kavrayıp kavradığımız sırada biceps, sırt, göğüs, omuz kaslarımızı aktif ettiğimiz şekilde aşağıya inip squat'a oturup kalkmaktır. Bu hareket genel anlamda bacak için uygulansa da karın kaslarını, özellikle ön kısmı çok ciddi şekilde çalıştırır. Ayrıca spinal kasları da ciddi anlamda çalıştırır. Bu hareket sayesinde ellerinizle bir şeyi kavramışken çöküp kalkmayı öğreneceksiniz. Bacak gücünüz artacak. Çünkü bacak gücüne, özellikle quadriceps ve çevresine ileriki egzersizlerde çok ihtiyacınız olacak. Ve karın kaslarınız çok ciddi anlamda çalışmış olacak. Özellikle karnın stabilizasyon e, sürecini çok iyi şekilde öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca bu egzersiz sırasında sırt, omuz ve kol kaslarınızı da ciddi anlamda aktif etmeyi öğreneceksiniz. Bu üç egzersiz swing, get up ve squat sizi ilerisi için müthiş derecede iyi şekilde hazırlayacaktır. Bütün vücudunuz güçlenecek ve mobilitenizi iyi şekilde arttıracaktır. Peki bu üç egzersizi düzenli şekilde uygularsanız ne olur? Ben size ne olacağını kısaca anlatayım. Bir, patlayıcılığınız artar.
iki. Karın kaslarınız gelişir. üç. Omuz bölgeniz gelişir. dört. Kol bölgeniz gelişir ve beş. Kesinlikle bacaklarınız gelişir. Yani aslında bu üç egzersiz yeni başlayanlar için tavsiye ediyoruz ama bunu yaptığınızda antrenman yapmış olacaksınız ve gelişim başlamış olacak. Peki nasıl uygulayacağız? Şimdi hiç spor geçmişiniz yoksa mutlaka ilk hafta ve ikinci hafta biraz hafiften almanız lazım. Yani çok kendinize yüklenmeyin. üç ve dördüncü hafta bir miktar artış yapabilirsiniz. beş ve altıncı hafta biraz daha arttırabilirsiniz. Bu artık ne kadar süre boyunca bu egzersizleri kullanacağınıza kalmış. Benim tavsiyem şu. Bu üç egzersizi doğru şekilde öğrenmek ve iyi şekilde ustalaşmak için minimum on beş antrenman kullanmanız lazım. Sıfırdan başlıyorsanız. Bu on beş antrenman nasıl olacak? Bir gün uygula, bir gün uygulama. Boş. Bir gün yap, bir gün yapma şeklinde. Birer gün arayla on beş antrenman yaptığınızda tam olarak bir ay geçmiş olacak. Eğer bir ay bittiğinde bu egzersizlerde hala çok etkili olmadığınızı düşünüyorsanız ki on beş antrenman yeterlidir. İkinci ay içinde devam edebilirsiniz. Bunda hiçbir mahsur yok. Peki kaçar set yapalım, kaçar tekrar yapalım? Öncelikle swing egzersizini üç dört set olarak başlatabilirsiniz. Yani aralarda altmış saniye, doksan saniye dinlendiğinizi düşündüğünüzde üç dört setlik bir swing çalışması sizin için ilk etapta yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde dört set get up yeterli olacak. Neden get up için üç set demiyoruz? Çünkü sağ kolla yaptığınızda bu birinci set oluyor. altmış saniye dinlen. Sol kolla yaptığınızda bu ikinci set oluyor. altmış saniye dinlen. dört set yaptığınızda iki sağ kol, iki sol kol yapmış olacaksınız. Ve yine üç veya dört set goblet squat yapın. altmış doksan saniye dinlenerek. Toplamda ilk hafta için eğer üç dört üç şeklinde yaparsanız on setlik bir antrenman yapmış olacaksınız. İkinci hafta isterseniz on iki sete çıkabilirsiniz. üç ve dördüncü hafta arttırabilirsiniz. Toplamda ilerlemeniz yirmi seti geçmesin. Peki nasıl yirmi sete kadar ulaşacağız? sekiz set swing. Hocam sekiz set çok değil mi? Değil. sekiz set swing, on tekrarlı, sekiz set swing, birer tekrardan dört sağ kol, dört sol kol olacak şekilde sekiz set get up, on altı set yaptı ve dört sette goblet squat. Toplamda yirmi setlik sizin için bir çalışma olacak. Aralarda mutlaka altmış saniye kadar dinlenmeyi unutmayın. Siz yirmi sete ulaştığınızda herhangi bir kettlebell'le yeni başlıyorsanız sekiz kilo, on iki kilo on altı kilo. on altı kilo iyi bir rakam yeni başlayanlar için, çok iyi bir rakam. Eğer on iki kiloyla veya sekiz kiloyla siz bu yirmi seti tam anlamıyla altmışar saniye dinlenerek çıkarabiliyorsanız, hareketler oturmuşsa gayet iyisinizdir. Bu noktaya vardığınızda zaten vücudunuz epey değişmiş olacaktır. Peki kiloyu nasıl arttıracağız? Burada kalmak istiyorum. Hocam ben yirmi setle devam edeceğim. Bu antrenman stilini çok sevdim. Gelişim hoşuma gitti. İstediğim gibi omuzlarım gelişiyor, biraz kollarım gelişiyor, karnım iyi gelişiyor, yağ oranım düşüyor, beslenmeme de dikkat ediyorum. Ne kadar sür-, sürdürebilirim? Bu yirmi setlik çalışmayı aylarca sürdürebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. üç ay, dört ay, beş ay. Ama burada şöyle bir durum var. Kettlebell ağırlığınız bir süre sonra yetmeyecek. sekiz kilo ile başlamışsanız sekiz kilo az gelecek. on iki kiloya ilerlemek lazım. Belki on altı kiloya ilerlemek lazım. Bu şekilde ağırlık arttırmayı, progresif overload yapmayı zaman içerisinde ihmal etmeyin. Bugünlük bu kadar. Sorular varsa aşağıya yazın, yorum yapın ki dinlediğinizi bileyim. Görüşmek üzere.